Evet arkadaşlar, merhaba tekrar. Şu görmüş olduğunuz parçayı aldım. Bakın burada. Bu nedir? Bu e, takoz, motor takozu. Biliyorsunuz araçlarda üç tane takoz oluyor. Bir tanesi solda, sürekli değişen takoz. E, arabanın içine oturduğu zaman sağda. Yani motor kapağını açtığınız zaman kaput kapağını gördüğünüz, görebileceğiniz takoz e, motor takozu. Bir tane daha var sağ tarafta. O da e, şanzımanı tutan takoz. Bir de göremediğiniz bir takoz var. Bu da göremediğiniz takoz. Bu takoz ise motorun altında oluyor. E, bunun adı ise arka takoz. Yani bunu görmeniz için motorun altına yatmanız lazım. Yani kirikoyla kaldırıp altına yatmanız lazım. Şimdi bundan aldım bir tane. Bunun bozulma sebepleri var. E, bu zamanla bozuluyor. Fakat değişmesi işte altına girip değişmek gerekiyor. Biraz da şey değil, ters bir tarafta. E, pek kimse bakmıyor işin enteresan tarafı buna. E, tam böyle ortada duruyor. Sol sağ, bu tam ortada duruyor. E, bunun bozulmasının sebepleri var. Şöyle bozuluyor. E, zamanla bozuluyor. Şöyle bozuluyor. Bu görmüş olduğunuz plastik soldan sağdan şuralardan yırtılıyor. Şu köşelerden. Tabi zamanla biliyorsunuz plastikler esneme kabiliyetini kaybediyor. Sıcak hava soğuk hava değişiminden sonra yırtılıyor. İkincisi yine ısıdan ve de soğuk hava, sıcak soğuk sıcak soğuk gibi geçişlerde işte kışın yazın bir de motorun sıcaklığı var biliyorsunuz. Özelliğini kaybediyor. E, sertleşiyor. Kendi içerisinde de tabii ömrü var bunun. Plastikler zamanla e, esneklik kabiliyetini kaybedip sertleşiyorlar. Üçüncüsü ise yine e, cıvatanın etrafından bu görmüş olduğunuz yerlerden patlıyor, bakın buralardan. Dördüncüsü en önemli olayı, bunlarda bozma sebebi ise tamirciler bozuyor arkadaşlar bunu. E, tamirciler bunu nasıl bozuyor? Nasıl beceriyorlar? Şöyle oluyor. Motor takozunu söküyorlar kaput kapağını açıp e, triger değişimlerinde e, motorun altına tak, şey, kiriko kurup motoru aşağı doğru sarkıtıyorlar. Aşağı doğru sarkıttıkları zaman e, sağ taraftaki şanzıman takozu bozulmuyor fakat bu bu görmüş olduğunuz yerlerden ileriye doğru, şuraya ileriye geri doğru esniyor. Motor aşağı gittiği için, motor da çok ağır olduğu için köşelerden yırtılıyor. Yani dışarıdan müdahaleyle bozuluyor bu. Şimdi bu e, yan sanayi tabi, orijinal değil. Orijinalleri Mobis oluyor genelde. Biraz da pahalı oluyor. Bu yan sanayi. E, dediğim gibi dört şekilde bozuluyor. Soğuk hava sıcak hava değişiminden bozuluyor. Plastik ömrünü tamamlıyor. E, en önemlisi konulardan dördüncü seçenek ise tamirciler bunu triger değişimlerinde olsun, motor tamirlerinde olsun sök tak yaparken motoru aşağı yukarı yapı yapıyorlar. Bu çok aşağı doğru yukarı doğru esniyor, ileri geri gidiyor ve de bu buradan köşelerden aynı şekilde kopuyor. Şimdi motorun üzerindekini sökelim, e, çıkartalım. Tabi bozulunca bu ne oluyor? Vibrasyon yapıyor klasik. Rolantide vibrasyon yapıyor. Gazı verdiğiniz zaman kesiyor. E, klasik olayları yapıyor. Diğer e, takozlar da aynı şeyi yapıyor zaten. Şimdi e, bunun eskisini, arabanın üzerindekini sökelim. Bunun yanına koyalım. Bir de tekrar öyle bakalım. Evet, şimdi sökelim. Yan yana koyalım, bakalım ne farklar var.